Şimdi Ayasofya Müzesi'ne giriyoruz. Şu kapının büyüklüğüne bakın. AYASOFYA Müzesi. Tamam. Ayasofya Müzesi'nde devam ediyorum. Yukarıda sağda, tam karşıda Allah yazıyor. Yanında Arapça olan Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir. Şurada Hazreti Ömer yazıyor. Şurada Hazreti Ali yazıyor. Şu tadilat için dikilmiş olan merdivenin arkasında tabii ki kainatların efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in adı zikredilmiş. Kalabalığı görüyoruz hep birlikte. Yabancı turistler her taraftalar. Muazzam büyük Ayasofya Camisi. Hep söylediğim gibi artık günümüzde maalesef şu işçilikleri göremiyoruz.
Eminim ki bu tadilat yapılsaydı Osmanlı zamanında şu çatı çadırlarla yapmazlardı. Çok daha güzel yaparlardı. Burası camiye çevrildiği için şunlar eklenmiş. Arkasından da Ayasofya Camii olarak hizmet vermiş. Sağ taraftaki yapı minber. Şurası da kıble. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ismi ve Ayasofya Camii. Ayasofya Camii'nde üst taraflara, balkonlara çıkabilmek için bu yolu takip ediyorsunuz. Çok güzel, çok doğal, mis gibi toprak taş kokuyor. Şu taşların güzelliğine bakın. İnsanlar geziyorlar.
Kime kalmış
Buralarda cam var.
Dünya geçer
Işıklandırma çok güzel.
Yalan dünya.
Benim ayağım rahatsız olduğu halde güzellikleri görünce topuk dikenini falan unutuyorum. Dolana dolana çıkıyorsunuz.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey.
Bir dakika. 25 saniye olmuş ve hala üst kata çıkamadık.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey.
İşte hayatın gerçekleri buralar. Sadece de Ayasofya'nın dışını içini çekmekle olmaz. Bu merdivenleri de tırmanacaksınız.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya.
Görüyorsunuz. Tırmanıla tırmanıla yaslanmış.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya.
Güvenliğimiz. Allahu Ekber. Tadilat var burada. Restorasyon yapıyorlarmış.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey.
Ayasofya'nın üst katı.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey.
Şu anda çıkışa gelmişiz. Allah yazısı. Girdiğimiz kısım.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey.
Ben de buralardan.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya ey.
Hazırlanmış olan platformdan Lale Halı'yı seyrede seyrede iniyoruz. Şu merdivenlerden iniyoruz. Lale Halı burası. Şurası da AYASOFYA.
Diğer taraftan giriyor abi.
Şuradan gelenler. Şurası da Ayasofya. Türkiye'nin simidi. Kabe'ye falan gittiyseniz özlüyorsunuz bunu oralarda. Şu da
Itabidi nipige picha.
közde mısır 5 lira.
Anasemaje?
100 gram kestane 10 lira. Mis gibi kestaneler.
Kwani amesema shilingi ngapi? Kasema 510.
Abla.
O da turist.
How much is it?
It's 5 lira, 5, 5.